Evet, şu an Yeni Doğan gençleri toplanmış vaziyette merhumun başında. Merhum kim? Tabii ki Sakarya taraftarı. Sakarya taraftarı yatıyor burada. Bunlar gördüğünüz gibi cinayet aletleri, keser ve bıçak. Hocamız gereken konuşmayı yapacak. Evet hocam, sizi dinliyoruz.
Elim bir cinayet sonrasında burada yatan merhum Kocaeli Spor taraftarları tarafından elim bir feci bir şekilde hayatını kaybetmiştir. Allah'tan rahmet dilemiyoruz. Niye dilemiyoruz? Çünkü Tatangay olduğu için gayların bu dünyada yeri olmadığı gibi diğer dünyada da yeri yoktur. Şimdi cemaatimize soruyoruz. Ey cemaat-i Müslümin, bu merhumu nasıl bilirdiniz?
Gömün gitsin amına koyayım.
Cemaat-i Müslümin tekrar soruyorum. Bu merhumu nasıl bilirdiniz?
Gömün gitsin amına koyayım.
Cemaat-i Müslümin tekrar soruyorum. Bu merhumu nasıl bilirdiniz?
Gömün gitsin amına koyayım.
Demek ki geriye de bana bir tek kelime söylemek kalıyor. Gömün gitsin o zaman amına koyayım. Ey cemaat-i Müslümin, tutun bakalım tabutun bu uçlarından. Hadi bakalım. Ya Allah.
Hayır.
Bismillah.
Allahu Ekber. La ilahe. Fazla gitmeyin. Aydınlık olsun, dönün, dönün.
Allah. Dön buradan, dön buradan, buradan değil.
Ayakları kıbleye, ayakları kıbleye, ayakları kıbleye.
Mezarlık burası, mezarlık burası, mezarlık burası, mezarlık burası.
Buraya, buraya, buraya.
Yanlış gittiniz. Yanlış gittiniz abisi. Gelin, içeri gelin, içeri gelin, gelin, gelin.
Başı ne tarafa gidecek hocam? Başına kıble nerede gitsin amına koyayım?
Fark etmez. Başı önü önemli değil abisi. Fark etmez. Kıbleye de yatırmasan da olur. Aslında bunu bir dereye atsak da olurdu aslında ama dereye atsak da olur.
Nereye mi atalım?
Bunu toprak zaten kabul etmeyecek.
Evet, toprak atacak bunu.
Çöpe atalım.
Çöpe mi atalım? At çöpe atalım. At çöpe.
Atın.
At çöpe gitsin. At çöpe gitsin. At çöpe gitsin.
Annem bayılacak. <laughs> Evet.
Oldu değil mi hocam?
Tamam hocam.
Allah kabul etsin hocam.
Şimdi ben biraz sansür edeceğim şimdi. Cemaat dağılsın. Burada Mesai
Hocam örtüyü örtün.
Yine gitmemişti Adapazarı.
mesai
Evet.
Yine gitmemişti
Adapazarı zaten hep bizdeydi. Adapazarı zaten hep bizdeydi. Adapazarı.
Ben böyle Tatanga'yı gömdükten sonra ben bu imamlıktan da istifa ediyorum.
Durun.
Bu Tatanga'yı bana gömmek nasip oldu ya, bu hocalığı da bırakıyorum.
Helal!
Adapazarı.
Benim asıl yerim tribünlerdir. İmamlığı da bırakıyorum bu saatten sonra.
Oy, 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 oy. Kocaeli. Atkı, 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 atkı. Gir atkıda. Kocaeli.
Adapazarı.
Sikiyim ananı. Adapazarı. Sikiyim ananı. Evet.